Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve tüm merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sormayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Kilis 7 Aralık Üniversitesi besyo 2019 Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi vereceğiz. Kilis Üniversitesi sınavını Ağustos ayında yapmıştır. Sınav şekli parkur ve branş sınavından oluşmaktadır. Dileyen adaylar sadece parkura girecek, dileyen adaylar ise sadece branş sınavına girebileceklerdir. Kilis Üniversitesi'nde Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu bölümleri için toplam kontenjanın %20'lik kısmını oluşturan futbol, handbol, judo ve halk oyunları branşlarından herhangi birini tercih eden adaylar genel koordinasyon parkur sınavına girmeyecek, sadece seçtiği branş sınavına girecektir. Genel koordinasyon parkur sınavı tercih eden adaylar ise branş sınavına girmeyecek, sadece genel koordinasyon parkur sınavına gireceklerdir. Koordinasyon parkurunda adaylar derecelerine göre sıralanacak ve kontenjanın 3 katı kadar aday değerlendirmeye alınacak. Kilis 7 Aralık Üniversitesi TYT baraj puanı engelli adaylarda 100, diğer adaylarda ise 150'dir. Kilis 7 Aralık Üniversitesi'nde öğretmenlik, antrenörlük, antrenörlük 2 bölümleri bulunmaktadır. Toplam kontenjanı 160'tır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Kilis 7 Aralık Üniversitesi besyo 2019 Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi verdik. Diğer tüm üniversiteler ve daha fazlası için kanalımıza abone olabilir, diğer sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve tüm merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sorabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.